Tarifsiz acı, on yedi bin dört yüz seksen can kaybı, gözyaşları, çaresizlik. bin dokuz yüz doksan dokuzun on yedi Ağustos'unda Türkiye felaketi yaşadı. Marmara depreminin üzerinden yirmi altı yıl geçti ancak acı hala taze. Tarihler on yedi Ağustos bin dokuz yüz doksan dokuzu gösteriyordu. Saat tam sıfır üç sıfır ikide hayat durdu.
Gecenin bir yarısı e, müthiş bir uğultu. E, sallanma falan yoktu. Ne olduğunu anlayamadım tabii. E, aklıma deprem de gelmiyor. Hiç de yaşamamışız deprem olduğunu anladım. E, sırtımda duvar beni ezmiyor. Sadece parmaklarımı oynatabiliyordum. E, tabii karanlık, sürekli sallanıyor. Seslendim yani eşime, çocuklara, hiç kimseden bir ses alamadım.
Marmara bölgesi kırk beş saniye boyunca sallandı. yedi virgül dört büyüklüğündeki deprem Kocaeli, Yalova, Sakarya, İstanbul ve Düzce'de büyük yıkıma yol açtı. Beş ilde ortalık savaş alanı gibiydi. Enkazların başında çaresizce bekledi herkes. Bir ses duymak istedi kulaklar, gözler bir hareketlilik aradı.
Oğlumu çıkarttılar o gün yol kıyısında yatan. E, eşimle iki kız çocuğunu ertesi gün anca ulaşabildiler. Yani derdi veren sabrı veriyor ya. Sanki ondan önce hiç hayatım olmadı, hiç yaşamadım.
Resmi verilere göre on yedi bin dört yüz seksen kişi hayatını kaybetti yürekleri yakan depremde. kırk üç bin dokuz yüz elli üç kişi de yaralandı. O depremde altmış altı bin dört yüz kırk bir konut yerle bir oldu. Dile kolay iki yüz bin kişi evsiz kaldı.
Çünkü sekiz katlı üç bina vardı. Üç bina birbirine karışmış bir şekilde moloz haline gelmişti. Sabaha kadar çocuklara ulaşmaya çalıştık. Işık, fener tutarak, bağırarak, seslenerek. Ama herhangi bir çağrı alamadık. Depremin dördüncü günü gelen iş makinelerinin de birazcık desteğiyle altı kardeşten iki tanesini sağ çıkardık. Üç tanesi ölü olarak çıktı. Bir tanesini de bulamadık. Onun izi de hala yok.
Unuttuk, unutmadık, unutturmayacağız.
E, yaşayanlar unutmaz da e, diğer insanlar unutuyor.
Tarifi olmayan o acının üzerinden yirmi altı yıl geçti. Türkiye bu süreçte iki büyük depremle büyük yıkımlar yaşadı. Ne doksan dokuz depremi ne de Kahramanmaraş merkezli depremlerde yaşananlar bir an olsun unutulmadı. Marmara depreminde hayatını kaybedenler selalarla anıldı. Büyük yıkıma yol açan deprem sonrası bölgede kentsel dönüşüm çalışmalarına ağırlık verildi. Binaların daha dirençli hale getirilmesi için çalışmalar hala sürüyor. Söz konusu kentlerde bin dokuz yüz doksan dokuz öncesinde inşa edilen binaların yapı stoğu incelenmeye devam ediyor. Marmara depreminden bu yana çok katlı yapılar yerine yatay mimari uygulanıyor. Kentler, kentsel dönüşüm çalışmaları kapsamında oluşturulacak güçlü yapı stoklarıyla olası bir depreme hazır hale getirilmeye çalışılıyor.
Yeniden sirenler çalıyor. Gölcük'te toplanan yüzlerce.